Ali ile konuşan kızı tanıyor musun? Bu cümlemizde relative clause kullanılmıştır. Arkadaşlar, relative clause cümlenin ana cümlesine who, whom, which, that veya whose gibi bir sözcükle bağlanan cümlelere diyoruz. Bu cümlelerde iki İngilizce cümleyi birleştirmek veya bir şey hakkında daha fazla bilgi vermek için bu göreceli cümlecikleri kullanırız. Bu yapıyı relative pronouns ya da adjective clauses olarak da adlandırabiliriz. Türkçe'de ise arkadaşlar ilgi tümcesi ya da sıfat cümleci gibi ifadeler kullanılır. Kısaca relative clause kullanımını anlatacak olursak, örneğimizde bir kızın Ali ile konuştuğunu hayal edelim. Bunun için bir kız Ali ile konuşuyor, yani the girl is talking to Ali deriz. Şimdi burada Ali'nin konuştuğu kızın kim olduğunu bilmediğimizden dolayı öğrenmek için arkadaşına Ali'nin konuştuğu kızı tanıyıp tanımadığını sormak istiyoruz. Bunun için de kızı tanıyor musun? Do you know the girl deriz. Şimdi burada iki ayrı cümlede kurduğumuz bu yapıları tek cümlede yani relative clause ile kurmak tabii ki çok daha kolay olacaktır arkadaşlar. Peki bu her iki cümleyi tek bir cümlede nasıl kullanırız? Burada en önemli şeyle başlayarak kızın kim olduğunu bilmek istiyoruz arkadaşlar. Cümlede do you know the girl, kızı tanıyor musun ifadesinde arkadaşınız hangi kızdan bahsettiğinizi bilemeyeceğinden dolayı ek bilgileri girmemiz gerekecektir. Bunun için de Ali ile konuşan kızı tanıyor musun deriz. Evet, bu cümlede her iki cümleyi birleştirerek kullandık. Peki İngilizce'de bu cümleyi nasıl belirteceğiz? İlk cümlemiz Do you know the girl? Kızı tanıyor musun? İkinci cümlede The girl is talking to Ali. Kız Ali ile konuşuyor cümlesini yan yana kattığımızda Do you know the girl? The girl is talking to Ali şeklinde oluşmaktadır. Cümlede arkadaşlar the girl kelimesinin iki defa kullanıldığını görüyoruz. Burada the girl isimlerinden birini kaldırmamız gerekecektir.
Bunun için is to be fiilinden önceki kız, the girl kelimesini kaldırıp yerini relative clause ile değiştiririz arkadaşlar. Burada relative clause'ların kullanım yerlerinden kısaca bahsedecek olursak, insanlar için who, whom, that, whose kullanırız. İnsan dışındaki varlıklar için which, that, whose kullanırız. Yer, zaman ve sebepler için de where, when, why, that kullanılır arkadaşlar. Bu cümlemizde the girl yerine insanlar için kullanıldığından dolayı who ya da that zamirlerinden birini kullanabiliriz. Cümlede who diyoruz. Yani son olarak cümlemiz Do you know the girl who is talking to Ali? Ali ile konuşan kızı tanıyor musun? Şeklinde kullanabiliriz. Diğer cümleleri de yine arkadaşlar aynı şekilde kullanacağız. Bu konumuzu bir tablo şeklinde gösterecek olursak, who that kullanımı insanlar hakkında konuşurken who ya da that kullanabiliriz. Arkadaşlar who, whom ve which'ten sonra yarım cümle gelir. Yani bu sözcükler kendilerinden sonra özne ya da nesneyi eksilterek kullanırlar. That kullanımı arkadaşlar daha yaygın ve biraz daha gayri resmidir. Cümlede kadın çok nazikti. The woman was very kind. Kadın beni hastanede ziyaret etti. The woman visited me in the hospital. Bu iki cümleyi tek cümlede kuracak olursak, ilgi cümlecikleri arkadaşlar, betimledikleri cümlenin öznesi veya nesnesinin hemen arkasından kullanılmalıdırlar. The woman who that visited me in the hospital was very kind. Hastanede beni ziyaret eden kadın çok nazikti. Bu cümlede ise relative clause the woman öznesinden sonra kullanıldığını görüyoruz. Which that kullanımı. İnsan dışındaki varlıklar, hayvan, nesne vesaire gibi hakkında konuşurken which ya da that kullanabiliriz. Bu cümlelerde de that kullanımı daha yaygındır. Cümlede kediyi görüyor musun? Do you see the cat? Kedi çatıda yatıyor. The cat is lying on the roof. Bu cümlede ise the cat nesnesinden sonra kullanıldığını görüyoruz. Çatıda yatan kediyi görüyor musun? Do you see the cat which that is lying on the roof?
Whom kullanımı ise arkadaşlar, eğer bir insanı açıklarken başka bir özne kullanıyorsak, yani açıklama yapılan yan cümleciğin nesnesi ise burada sıfat cümleciğini whom ile kurarız. Burada whom yerine who veya that de kullanılabilir. Örnek cümlede adam bir avukattır. The man is a lawyer. Geçen gece onu sinemada gördüm. I saw him at the cinema last night. Cümleyi geçen gece sinemada gördüğüm adam avukattır şeklinde The man whom I saw at the cinema last night is a lawyer şeklinde kurulur. Verdiğimiz örnekte nesne zamiri olan him yerine whom kullanılmıştır. Sık yapılan hatalardan birisi arkadaşlar, her whom yerine who kullanılır fakat her who yerine whom kullanılamaz. Yani was the name of the lady who that is wearing the blue dress? Mavi elbiseyi giyen bayanın adı ne dediğimizde cümlenin öznesi olarak kullanıldığını görüyoruz. Burada whom kullanılamaz arkadaşlar. Sen şimdiye kadar gördüğüm en güzel insansın cümlesini You are the most beautiful person who ya da that ya da whom I have ever seen şeklinde whom kullanabiliriz arkadaşlar. Where kullanımı yerler hakkında açıklama yaparken açıklama yapılacak kelimeden sonra where kullanılır. Where, when, why'dan sonra tam cümle gelir arkadaşlar. Cümlede o Mersin'e taşınacak. He is going to move to Mersin. O çalışacak. He is going to work. İki cümleyi birleştirdiğimizde çalışacağı yer olan Mersin'e taşınacak. He is going to move to Mersin where he is going to work diyoruz. Sık yapılan hatalardan biri de arkadaşlar, yer isimleri yer zarfı olarak kullanıldığında where kullanılır. Fakat nesne olarak kullanılırsa which ya da that kullanmamız gerekecektir. Bu cümlede restoran satın aldım. I bought the restaurant. Karımla o restoranda tanışmıştım. I had met my wife at the restaurant. Cümleyi birleştirdiğimizde karımla tanıştığım restoranı satın aldım şeklinde I bought the restaurant where I had met my wife diyoruz. Burada verdiğimiz örnekte where at the restaurant yani restoranda yerine yer zarfı olarak kullanılmıştır. Fakat diğer örnekte restorantı satın aldım. I bought the restaurant. Restoran hoş bir atmosfere sahiptir. The restaurant has a nice atmosphere.
İki cümleyi birleştirdiğimizde hoş bir atmosfere sahip olan restoranı satın aldım. I bought the restaurant which has a nice atmosphere. Burada restoran nesne olarak kullanılmıştır. Dolayısıyla ilgi zamiri olarak where yerine which ya da that kullanmamız gerekecektir. When kullanımı zaman bildiren isimlerin tanımlanmasında ek açıklama yaparken açıklama yapılacak kelimeden sonra when ya da duruma göre in which, on which ya da at which kullanılabilir arkadaşlar. Cümlede yıl iki bin on beşti. The year was twenty fifteen. Ben Kayseri'ye taşındım. I moved to Kayseri. Cümlede Kayseri'ye taşındığım yıl iki bin on beşti. The year when I moved to Kayseri was twenty fifteen. Whose kullanımı sahiplik durumu olan kelimeler hakkında ek açıklama yaparken açıklama yapılacak kelimeden sonra whose kullanılır. Cümlede bir adamla tanıştım. I met a man. Adı John idi. Name was John diyoruz. Cümleyi birleştirdiğimizde adı John olan bir adamla tanıştım. I met a man whose name was John şeklinde kullanırız. Why kullanımı sebep belirten kelimeler hakkında ek açıklama yaparken açıklama yapılacak kelimeden sonra why kullanılır. O gece geç geldim. I was late that night. Annem bana sebebini sordu. My mother asked me the reason. İki cümleyi birleştirdiğimizde annem bana o gece neden geç geldiğimin sebebini sordu. My mother asked me the reason why I was late that night. Evet arkadaşlar, bu konumuz hakkında bazı bilmemiz gereken kurallarımız vardır. Bu kurallarımızı maddeler halinde belirtecek olursak, who, whom, which'ten sonra yarım cümle gelir. Yani bu sözcüklerden sonra gelen özne ya da nesneyi eksiltirler. Where, when ve why'dan sonra da tam cümle gelir arkadaşlar. That, sol tarafında virgül ya da edat olmadığı sürece who, whom, which, when ve why'in yerine kullanılabilirler. Relative clause'larda virgül ve edatlardan sonra that gelmez arkadaşlar.
Kendilerinden sonra özne olması şartıyla who, whom, which, when ve why cümleden çıkartılabilir. Ancak bu sözcüklerin cümleden çıkartılabilmesi için boşluktan önce virgül ya da edatın olmaması gerekmektedir. Başka bir deyişle bir relative clause'un cümleden çıkartılabilmesi için hem boşluktan sonra öznenin olması hem de that'in o cümlede kullanılabilmesi şarttır. Whose'dan sonra önünde belirteç the, a, an, my, your, this, some, any ve benzeri olan bir isim gelmez. Whose kendisinden sonra yalın isim alır. Whom, which ve whose kendilerinden önce edat alabilirler. Yer ya da pozisyon bildiren ifadeleri the room, the school, the supermarket ve benzeri gibi nitelemek için kullanılan where, zaman bildiren ifadeleri the day, the year, the month ve benzeri nitelemek için kullanılan when ve sebep bildiren ifadeleri the reason, the explanation nitelemek için kullanılan why bağlaçlarından sonra tam cümle gelir. Ancak yer, zaman ve sebep bildiren bu ifadelerden sonra yarım cümle gelmesi durumunda where, when ve why'ın yerine which kullanılır. Relative clause cümlemizde başta ya da sonda in, on, at, of, about, with, during ve benzeri gibi edat olması durumunda kendilerinden sonra tam cümle alan where, when ve why'ın yerine kendisinden sonra yarım cümle alan which kullanılır. Ayrıca edat ve which kalıbı kendisinden sonra tam cümle aldığı için yerine göre where, when ya da why kullanılabilir arkadaşlar. Diğer cümlemiz, Ahmet'in Kayseri'de yaşayan annesinin altı torunu var. Bu cümlemizde de tanımsız sıfat cümleciği yani non-defining relative clauses kullanılmıştır. Bu tür cümlelerde arkadaşlar ek açıklama yapılan bir cümledeki ek açıklamayı çıkardığımızda anlamda belirsizlik meydana gelmiyorsa tanımsız sıfat cümleciği diyoruz. Yani arkadaşlar cümleden çıkarılsa bile anlamda belirsizlik oluşturmayan cümlelere non-defining clauses diyoruz. Bu tür cümlelerde that kullanılmaz. Bu tür cümlelerde tanımsız sıfat cümleciğini kullanırken bu kısmın başı ve sonuna virgül koyularak kullanılır. Cümleyi parçalarsak Ahmet'in annesinin altı çocuğu var. Ahmet's mother has six grandchildren. Ahmet'in annesi Kayseri'de yaşıyor. Ahmet's mother lives in Kayseri. Bu iki cümleyi kullandığımızda cümlede anlam belirsizliğinin olmadığını görüyoruz. İki virgülle ayrılır ve who relative clause yerine that kullanılmaz arkadaşlar. Ahmet's mother who lives in Kayseri has six grandchildren. Diğer cümlemiz, doktor olan bir oğlu var. Bu cümlemizde relative clause kullanılmıştır. Relative clause'da iki İngilizce cümleyi birleştirmek için ya da cümle hakkında açıklamada bulunmak için kullandığımızı ifade etmiştik. Bu cümlede iki cümleyi çıkaracak olursak, ilk cümlemizde onun bir oğlu var. İkinci cümlede ise oğlu bir doktordur şeklindedir. Bu iki cümleyi yan yana katacak olursak, ilk cümlede arkadaşlar varlık yani sahiplik cümlesi olduğunu görüyoruz. Geçmiş derslerimizde sahiplik cümlesinin nasıl çevrildiğini biliyoruz. B bir düzey dersimizi takip eden arkadaşlarımızın bu konuları bildiklerini düşünerek cümleyi olduğu gibi yazacağım. Have, has sahiplik fiilini kullanıyorduk. Onun bir oğlu var dediğimizde she has a son diyoruz. Diğer cümlemizde ise oğlu bir doktordur. Bu cümlemizde ise olmak durum fiilini kullanıyoruz. Son is a doctor. Arkadaşlar, bu iki cümlemizi yan yana kattığımızda iki tane son, oğul isminin kullanıldığını görüyoruz. Bu iki isimden ikinci cümledeki son, oğul ismini kaldırarak yerine relative clause ekliyoruz. Relative clause'da insanlar için kullanıldığında who ya da that kullanıyorduk. İkisinden birini kullanabiliriz. Evet, cümlemiz doktor olan bir oğlu var şeklinde düzenlenmiş oldu. Cümlemiz son olarak she has a son who that is a doctor. Evet, diğer cümlemiz bilgisayarı iyi kullanabilen bir sekreter arıyorum. Bu cümlemizde relative clause kullanılmıştır. Bu cümlemizi de iki parçaya bölerek ifade edecek olursak, ilk cümlemizde ben bir sekreter arıyorum.
İkinci cümle, sekreter bilgisayarı iyi kullanabilir. Yine ilk cümle ile ikinci cümleyi birleştirerek yazacağım. İlk cümlede ben bir sekreter arıyorum. Bu cümlemizde şimdiki zamanda kullanılmıştır. Önceki derslerimizde bu konuları ayrıntılı olarak işlediğimiz için direkt cümleyi kuruyoruz. Cümlede aramak, araştırmak anlamında looking for kullanıyorum. I am looking for a secretary diyoruz. İkinci cümlede ise can ebilmek modalını kullanarak cümlemizi yerleştireceğiz. Can modalından sonra fiilin birinci halini kullanıyorduk. Cümlemiz Secretary can use the computer well diyoruz. Cümlemizde arkadaşlar iki tane sekreter isminin kullanıldığını görüyoruz. İkinci cümledeki secretary öznesini cümleden kaldırıp yerine insanlar için kullanıldığından dolayı who ya da that relative clause ekleriz. Cümlemiz bilgisayarı iyi kullanabilen bir sekreter arıyorum şeklinde değişmiş oldu. Cümlemiz son olarak I am looking for a secretary who ya da that can use a computer well. Diğer cümlemiz onun çok tatlı bir kedi yavrusu var. Bu cümlemiz de yine relative clause cümlesidir. Cümlemizi onun bir kedi yavrusu var, kedi yavrusu çok tatlıdır şeklinde parçaladık. Her iki cümleyi de İngilizce kuracak olursak, ilk cümle sahiplik cümlesidir. Kediye sahip olan kişi için he ya da she öznesinden birini kullanacağız. O bir kedi yavrusuna sahiptir. He has a kitten diyoruz. Diğer cümlemizde kedi yavrusu çok tatlıdır. Olmak fiilini kullanarak cümleyi yanına ekliyoruz. Kitten is very cute. Bu cümlemizde de arkadaşlar ilk cümlenin nesnesi, ikinci cümlenin öznesi olan kedi yavrusu isminin yan yana geldiğini görüyoruz. İkinci cümledeki kedi yavrusu kitten yerine onu temsil eden relative clause ekliyoruz. Bunun için which ya da that kullanabiliriz. Cümlemiz onun çok tatlı olan bir kedi yavrusu var şeklinde değişmiş oldu. Cümlemiz son olarak he has a kitten which is very cute. Diğer cümlemiz karımla tanıştığım Barcelona'daki kafe hala oradadır.
Cümlemizde yer belirten relative clause kullanılmıştır. Cümlemizi parçalarsak, Barcelona'daki kafe hala oradadır. The cafe in Barcelona is still there. Karımla o kafede tanıştım. I met my wife in the cafe. Arkadaşlar, iki cümleyi birleştirirken burada yer belirttiği için where relative clause kullanacağız. İlk cümlede the cafe in Barcelona is still there derken the cafe in Barcelona öznesinden sonra karımla tanıştığım yer anlamında where I met my wife ekleriz. Ardından is still there ile cümlemizi sonlandırırız. Aynı cümlede where yerine in which de kullanabiliriz arkadaşlar. Cümlemiz son olarak the cafe in Barcelona where I met my wife is still there. Diğer cümlemiz, İnsanlar trafik sorunu olan şehirleri sevmezler. Bu cümlemizde de relative clause kullanılmıştır. The cities, şehirler ifadesi yer belirten relative clause gibi görünse de cümlede trafik sorunları şehirleri sevmeme sebep ya da neden belirttiği için where değil which relative clause kullanıyoruz. Cümlede where kullanabilmemiz için mutlaka yer ifadesini karşılıyor olması gerekmektedir. Cümleyi ikiye bölecek olursak, insanlar şehirleri sevmezler. Şehirlerin trafik problemleri var. İlk cümlede people don't like the cities diyoruz. Ardından the cities have traffic problems. Burada arkadaşlar iki tane the cities olduğunu görüyoruz. Yine ikinci cümledeki the cities ifadesini kaldırıp which ekliyoruz. Cümlemiz son olarak people don't like the cities which have traffic problems. Diğer cümlemiz, gözleri mavi olan bir kedisi var. Bu cümlemizde relative clause kullanılmıştır. Yine iki cümleye ayırırsak, onun bir kedisi var, gözleri mavidir. İki cümleyi yan yana yerleştirirsek, onun bir kedisi var, she has a cat, gözleri mavidir, eyes are blue. Sahiplik belirttiğinden dolayı gözleri öznesinden önce whose relative clause ekleriz. Cümlemiz son olarak she has a cat whose eyes are blue. Diğer cümlemiz, senin doğduğun günü hatırlıyorum.
Bu cümlemizde zaman belirten kelimeden sonra ek açıklama yaparken açıklama yapılacak kelimeden sonra when kullanılır. Önce günü hatırlıyorum, I remember the day, ardından when relative clause, sonra sen doğdun anlamında you were born ekliyoruz. Cümlemiz son olarak I remember the day when you were born diyoruz. Evet, bugünkü dersimizde buraya kadar. Gelecek videolarımızda B bir seviye cümlelerini yeni konu ve örnek cümleleriyle beraber işleyerek kuracağız. Sizler de arkadaşlar, eğer videolarımızı beğendiyseniz sonraki videolarımızdan haberdar olmak için abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.